Onun yetki sülalesini hele dur. Toplantıda yöneticiliği elinden alacağım.
He.
Vursun kafasını hangi taşı vursun. Ulan her sene
Hocam abi.
Aman Adanalı. Sen siktir et şarkını söyle be.
amına koyayım her sene bir buçuk milyar borç çıkarttırıyor bize.
He?
Her sene bir buçuk milyar. Ne yaptın? Ne yaptın?
Ne bu abi bir buçuk milyar?
Her yılbaşı şeye geldi mi, bu aylar geldi mi toplantı yapacak.
He.
Defter çıkar bir buçuk milyar. Ben hoca dedim ne yaptın bir buçuk milyar bize? Ne yaptın dedim, ne yaptırdın ki bu apartmanı? Bir buçuk milyar, bir buçuk milyar çıkıyor dedi.
Lan oğlum papaz olma insanlardan ya. Seni sikerler kovarlar ha.
Beni?
He.
Ne için?
Yöneticidir abi. Beş tane dairesi var adamın.
Al.
Seni...
Daire üstüne bilen değil. Karısının üstüne.
Lan onun valla karısı.
He, karısının üstüne.
Tamam mı? Ben sana diyorum oğlum papaz olma insanlardan.
Abi şimdi bir apartmanda herkes istemezse
İnsanlardan iyi geçinmeye çalış.
E, e, hepsi istemiyor.
Seni kovarlar ha.
ha
Bak.
Bu adamın yetkisi çok.
Bir boku yoktur.
Lan beş tane mülkü var ya.
Kimi?
Bir de yönetici.
ama şimdi şöyle bir şey de var abi. Sen o eve para vermişsen hani satın almışsın parasını vermişsin.
Vallahi işte.
Seni kim çıkartabilir ki?
Sen anlamıyorsun ki. Sen mevzuyu bilmiyorsun bırak kardeş.
Şimdi bu diyor ki yönetici diyor.
Sazan gibi girdin mevzuya.
Ya bir elma düşün, ben bu elmayı almışım parasını vermişim.
Lan oğlum yönetici, yöneticinin beş tane dairesi var, mülkü var.
Ya tamam yöneticiyi sikeyim ya, ben elmanın parasını vermişim.
E bırak orada
Bu benim artık.
bu mülk senin yerin mülk mü?
Kim vermiş ya?
Abi bak.
Ne vermiş ya? Kim vermiş ya?
Bir dakika dinle.
Dur dur. O değil o değil. Sen sen anlamıyorsun.
Ne vermiş ne?
Satın değil, e, ev kira mı?
Adamın bir dairesi var. Bak bak.
Lan oğlum adam kapıcı.
Kapı, kapıcıyım.
Ev sahibi değil, bir şey değil.
Ha.
Ev sahibi değilim ama insanlar bana diyor İhsan sen bu deftere bakmıyor mu diyorlar.
Lan oğlum tamam tamam sana derler.
Ne yapıyorsunuz?
Ben ev sahibi sandım.
Tamam mı? Sana tamam mı bir kafayı tutar tamam mı?
Hadi.
Ben sana diyorum ayık ol. İnsanlardan iyi geçin. Ben sana bir şey demedim. Seni kapı dışı eder tamam mı? Başkasına getirir, yerine getirir başkasını.
Görüşmek üzere.
Lan karı. Otur. Sen mevzuyu bilmedin. Mevzuyu mevzuyu.
Sen de mevzuyu çözemiyorsun.
<laughs>
Ha?
Öyle sen bilmiyorsun.
Ya bırak Allah aşkına kafayı yemişsin. Ya biz yirmi daireyiz.
Hı.
Ben oranın görevlisiyim. İnsanlar güvenmiyor ona. <coughs> İhsan sen diyorlar bu deftere bakmıyor mu? Ne yapıldı, ne yapılmadı bilmiyor mu? Hiçbir şey yapılmadı. Şu masa yapıldıysa masa yapıldı diyeceksin değil mi? Yapılmadı. E bu para nereden çıkıyor diyorlar. Toplantı yap diyorlar gene. Kaçıyor. Apartmanın toplantısını yap diyorlar gene. Kaçıyor. Ayda ne gidiyor mesela? üç bin mi gidiyor? Yaz kardeşim üç bin gider. Kendi bir senedir beri, bir buçuk senedir beri gider yazmamış. Bu, bu bunun yakın köylüsü. Onu savunmak istiyor.
Ha.
Ya tamam. Bu paketin parasını verdik. Bu paket nereye gitti ama? Nereye gitti bu paket? Yalan doğru mu? Verdiğin para ne? yüz milyon asansörcüye veriyorsun.
Hı.
yüz milyon. beş yüz elektrik geliyor, altı yüz milyon.
beş yüz elektrik mi geliyor?
Ya, apartman mı? yirmi dairelik. Asansörü var, dirofonu var.
Öf.
Ha. beş yüz elektrik altı yüz lira. elli su gelsin altı yüz elli lira. yedi yüz lira abi. yedi yüz lira. yedi yüz. İşte bitti bu. iki, iki yüz otuz lira aidat topluyor. yirmi daire hesap et ne yapar?
iki yüz otuz çarpı yirmi yapar.
E?
Yani kırk altı eee, dört bin altı yüz yapar abi.
Evet, dört bin altı yüz lira. dört bin altı yüz lira. Ee, ne dedik? beş yüz, altı yüz, yedi yüz elektrik su parası. İlaç yok. İlacı ben kendi cebimden alırım. İlaç yok. yedi yüz. iki sekiz yüz de ben iki.
Maaş mı?
Evet. iki sekiz yüz. yedi yüz koy abi.
Kaç ay iki iki sekiz yüz koyacağım?
iki sekiz yüz. iki yüzünü koy oraya. bin. üç bin. üç bin. üç buçuk. üç buçuk. beş yüz sigortam dört lira. altı yüz lira nerede her ay?
Az para değil her ay altı yüz.
He. Ya bu gerizekalı onu düşünmüyor. Kal dairesi var. Dairesinin amına koyayım. Sen benim cebimden al, kendi cebine sok. Olur mu böyle bir şey? Muhsin akşam ne yediğini bilmiyor. Soğuk yata yata yedi, ciğerlerini işlemiş, kafasını işlemiş.
Kafayı üşütmüş diyorsun yani.
Ee,
Soğukta yata yata.
abi on ayda altı bin lira para yapar ya. on iki ayda hesap et. altı yüzden
yedi bin iki yüz yapar abi.
yedi bin iki yüz yapar.
Aman Adanalım.
Ah, şimdi söyle.
Kim? Adanalı mısın sen?
Yok.
Ben oğlum şimdi bak biz burada hepimiz kardeş değil miyiz?
Tamam abi şimdi insanlar diyor ki bak sen sen anlamıyorsun konuyu.
Arkadaş değil miyiz? La hele bir dinle ya. Ver oğlum dinle beni dinle. Biz kardeş değil miyiz? Kardeşiz. Ben sana diyorum ki sen yöneticiye, yöneticiye kafa tutma abi. Sana diyor ki, sana diyor ki şunu getir, getir abi.
Ka abi ben kafa tutmuyorum tutmuyorum. Bak bak sen anlam Ge getiriyorsun. Amını dinini siktiğimin defterinde yüz elli milyon alacak var gende. Şimdi yine getirdim yine turp getirdim Fevzi'den. on milyon.
He, borcunu isteyebilirsin. Ama
Ne diyor biliyor musun? Sabahleyin dedi bak. Simit, ekmek, e, için peynir istedi. Kutu peynir.
Tamam, borcunu isteyebilirsin.
Dur dur bak bak.
Ama yok ben bunu yöneticiyi sikerim, attırırım, ederim, bederim.
Bak. Kim, ben sana attırıcım demiyorum. İnsan bak.
Lan oğlum bir laf duysun var ya hemen ikinci günü seni atar, başkasını getirir.
Bırak abi sikimi atarsa.
Sen anlamıyorsun ki.
Sen sen anlamıyorsun ki sen ben anlamıyorum.
Bre abi niye niye?
İ, bak bak bak. İnsanlar diyor ki bak bak benim çalışmamda kimsenin sıkıntısı.
Sen ne güzel çalışıyorsun. Emekli oldun götün kalktı oğlum.
Allah'ım ya Rabbi ya. Anlamıyor ki adamı, anlatamıyorsun dinle.
Oğlum ben seni sevdiğimden söylüyorum.
Yo beni sevme.
Sen emekli olmadan önce böyle değildin.
Bırak ben abi bak bak adamlar bunu demek istemiyor, demek istemiyor.
Emekli oldun götün kalktı. Allah Allah.
Adamlar diyor ki İhsan para artması gerekirken diyor bir şey yaptırdınız mı diyor. Bilmiyorum abi dedi, bir şey yaptırmadık.
Yani ben ben onlar için ben niye kötü olayım ki bu adamla ya?
Ha. Abi bak ben ben de onu diyorum. Bak bak iyi dinle.
Sikeyim hepsini ya.
Ben ben sana anlatayım bak.
Allah Allah. Ben ekmeğime bakacağım ya.
Bak bak ben ekmeğime bakıyorum.
Heh.
Ben ona diyorum ki bak ha hoca diyorum toplantı yapamışsın.
Ben onu anlatıyorum abi ya.
Bu para nereye gittiğini insanlar soruyor bana diyorum.
Bana ne söyleme abi ya.
Aidatın parasını.
He.
Lak bana ne ya? Gidin ona söyleyin ya. Bana ne ya? Ben, bana diyorsun ben getir makarna getiriyorum.
İşte
Getir soğan getiriyorum.
işte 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 onu bana
Benim işim budur.
He, ben işimi yapıyorum.
he.
Benim işim budur kardeş.
Ben, ben, benden sıkıntı yok adamlarda.
Heh. Yarın yönetici sana diyecek ki oğlum sen sen insanların avukatı mısın? He?
Ama kendi bak hele başkası yön bak bak bak.
Sana ne oğlum diyecek. Otur oturduğun yerde.
Herkes kendi işini yapacak.
He.
Bak şimdi Ede.
Allah Allah.
Şimdi şu adam benim yanımda çalışıyorsa, şu adam benim yanımda çalışıyor mu? Bu
E.
İhsan vallahi ben seni severim.
apartmanda oturuyor mu?
İki gözümsün ya.
Bak ben ben bir şey demiyorum ona, bak bak.
Ben sana diyorum ki bak ola, olacak yani ihtimalleri göz önünde bulundur ya. Ben sikeyim onlar hepsini ya.
Bak bak ben onu demek istemiyorum. Benden sıkıntı yok diyorum sana.
He.
Benden sıkıntı, kendinden de benim sıkıntım yok.
Sen aylığını kimden alıyorsun kardeş?
Ben kendim topladığım gibi alıyorum, bana öyle deyikler.
Sen aylığını yöneticiden almıyor musun?
Yok.
Aylığın verilmediği zaman kimi bilirsin? Yöneticiyi bilirsin.
Yok, beni kim getirirse onun yanına çıkıyorum ben. Beni bu apartmana kim getirdi? Erdem Soğutman'ın sahibi getirdi. Ben onun yanına çıkarım. Sıkıntı oldu mu? Adam bana değil. Bir sıkıntı olduğu zaman İhsan çık gel buraya, ben onu hallederim. Bitti. Ben yöneticiden işim yok. Siparişini alırım. Verirse getirir gelirim. Vermezse canı sağ olsun.
Ya sikeyim yöneticiyi de işine bakacaksın yani.
Ha.
Ya velhasıl kardeşim, bak kimseye müdafaa etme, kimseye müdafaa etme.
Şimdi bak bak. E, e, yok, yetmiyor yetmiyor.
İşinden olursun.
Müdafaa ne dayı? Oğlum ben fazla bilmiyorum da ondan.
Müdafaa, ben sen, seni savunuyorum. Kimseyi savunma anlamında.
Ha, savunma.
He, ben o o apartman sakinlerine müdafaa edeceğim.
Ben
Yani onları savunacağım. Ondan sonra onların yüzünden ben işimden olacağım.
beni çıkaramaz ki kendi.
Kapı dışarı, dışarı edecekler. Lan sikeyim hepsini ya.
Bak bak. Beni çıkaramaz ki, hepsinin imzası
Ya
Bana ne ya?
olması.
ekmeği, herkes ekmeğine bakıyor.
Ha.
Değil mi ya? İşine bak abi ya.
Tamam ben işime bakıyorum, işime.
Sana ne derlerse kardeş ay yönetici git.
Ben söylüyorum abi.
Git ona söyle, bana ne söylüyorsun ya?
Ben ben söylüyorum abi dedim.
Allah Allah.
Söylüyorum ben dedim açık açık, ben yalan söylemiyorum.
Benim görevim de, de benim görevim bana liste mi verdin? Giderim getiririm. Başka yok. Başka bunun dışında benimle alışverişe girmeyin.
Seni oyuna getiriyorlar lan. Düşürecekler lan seni.
Ne düşürücü be?
Lan alem.
Hayırdır ya, kim düşürüyor İhsan abi?
Vallahi İhsan gerçi kurt yani.
He.
Yani bitirmiş artık.
otuz, otuz yıllık kapıcıyım.
He.
Hangi delikten çıkacağı bilir.
Kulak arkasından bile sikilik yani.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Bir kulak <laughs> kulak arkası kaldı mı abi?
He, yani bunu beceremezler de.
Yok.
Ama ben sana diyorum ayık ol ayık İhsan.
Yok. Bak Allah Allah var şimdi bak.
Bu adamlar var ya.
Bak Allah var.
Ulan ayın paşayı paşayı buraya topladılar. Bir hafta toplantı yaptılar burada.
Kim?
İşte bizimki kaçıyor.
Bütün apartman toplandı burada, paşa tek başına. Hırsızla çıkardılar, bilmem ne çıkardılar. Aa, seni atacağız, başkasını getireceğiz.
Paşa kim ya?
Aa gene başlıyor, çalışıyor. E getirin dedi ya. Yani ben dedim. Dedim ne ya dedim, sen bunları alt gösterme dedim. Kafa tut. Dedi nasıl dedi, yarın toplanacaklar. Dedim getirin lan, at anahtarları dedim masaya. Tuttu anahtarları buraya fırlattı.
Bizimki
Gidin lan dedi, getirin lan dedi. Yapacak adam çık çıksın dedi, yapsın dedi. Ben mecbur muyum dedi size bakmaya. Vallahi hepsi sustu. Lan Muhsin dedi, vallahi sen bana iyi cesaret verdin.
bak bizimkine de ben de bizimkine böyle diyorum.
Dedim tabii abi ya. Mecbur değilsin ki hepsinin kahrını çekmeye.
Bak ben de bizimkine böyle diyorum. Niye onu bunun kahrini çekiyorsun diyorum böyle tantana velvele.
Vallahi billahi ya. Fırlattı anahtarları ya.
Ben de ona diyorum ben de. Mesela şunu yapmayıksan şunu şunu
Bir hafta toplantı yaptılar burada bu adam için burada.
abi bizimki toplantıdan kaçıyor.
Uzun masada. Bütün apartman sakinleri. Hep.
Bizimki toplantıdan kaçıyor.
Ee, şimdi bu devirde siken olacaksın her zaman.
İşte bizimki toplantıdan kaçıyor.
Seven değil, sikileni seviyor bu millet.
Şimdi ona bak açığını birisi kapatıyordu.
Haksız mıyım abi?
Hı.
Açık verdi ya. Mesela açık verdim. Bir, bir buçuk milyar şimdi açık var. O açığı birisi kapattı.
Ya bir buçuk milyar nedir ya? Yüz dolar ya.
Tamam anlıyor mu?
Senede yüz dolar bir açık olmuş çok para değil ya.
Bak bak iyi dinle. O adam bunun açığını kapatıyordu.
Tamam mı?
Ona taksitli, ona aylığı zaman ödüyordu.
Ufak tefek şeyleri, teferruatları bilmem neleri hesaplıyor. E, zamları hesaplıyor bilmem ne. yüz dolar açık olmuş abi ya. Sen bu yüz dolar için bütün apartmanı savunma abi ya. Ödesinler ya. Adam başı adam başı yüz lira yüz lira ödese tamam mı? Ne yüz lirası?
Ödeyemeyen de
Adam başı yirmi lira. Kaç tane kaç aile oturuyor ya?
yirmi kişiyiz abi. yirmi bir kişi.
yirmi tane aile yüz
Pardon yirmi iki kişiyiz abi.
yirmi iki kişi abi yüz doları böl abi.
Abi işte senin gibi ötekiler düşünmüyor bunu.
He? Adam başı on dolar düşüyor.
Abi kardeş canımsın.
Ödesin amına koyayım ya. Değil mi?
Bak elini öpeyim. Öt, başkası.
Ben niye yöneticiyi hırsız çıkarayım bilmem ne çıkarayım?
Bak ben hırkız demiyorum yana değil.
Bana ne ya?
Ben onu demek istemiyorum.
İşte ben sana onu diyorum.
Adamlar diyor ki e, niye diyor niye niye diyor e, açık veriyor.
Ben senin lafına bunları dedim. Biz neyi tartışıyoruz?
Neyin açığını veriyoruz İhsan diyor. Para artması gerekirken diyor bize borç çıkarıyor diyor. Neden diyor. Biz,
Senin işin mi? Bana niye diyorsun kardeş, git adama de.
ben dedim abi bir şey yaptırmadık dedim.
Abi yönetici burada değil mi? Ben yönetici değilim ki.
Benden alacağım var mı abi? Yok. Tamam abi. Bu hesap ikinizin arasında olan bir hesap. Ben sana diyorum bak. Şeye girme abi. Ortada ihale, ihale, ihale sana kalır.
Polemiğe girme diyor.
İhale sana. Onlar barışır, sen düşman olursun.
Vallahi zaten hiç ha.
Anladın mı? Ondan sonra diyecekler vallahi İhsan bizi şey yaptı, birbirimize düşürdü.
Yok bak on dört senedir beri ben on beş sene oldu bu apartmanda oturuyorum.
He.
Hiçbir toplantıya çağırdılar katılmadım. Benim işim yoktur dedim.
O zaman katılmayacaksın, benim işim değil diyeceksin.
Benim
on beş senedir katılmıyorsan
Ben paramı alıyor muyum?
on beş sene.
Alıyorum. E, hizmetimi yapıyor muyum? Yapıyorum.
Biliyorlar adamlar nasıl çalıştığımı.
Bitti kardeş, bitti.
Nasıl çalıştığımı da biliyorlar.
Sen işinde kusur etme, tamam mı? Sikerim onun toplantısını. Değil mi? Vallahi öyle abi.
Kaçıyor, kaçıyor.
Abi bu adamın ailesi var. Bunun bu çocuklarını okutuyor. Bu adamın mülk evi yok. Yani yani bu adam bu adam gerçekten çok sıkıntı çekiyor. Ben ben bu adamı seviyorum diye ayıktırıyorum.
sıkıntı çekmeyen var mı ki dayı?
Çok çalışıyorum.
Ben ayıktırıyorum. Girme abi kimsenin arasına.
Yok valla girmiyorum.
Girme abi. Vallahi girme.
Kazı, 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 kazı biliyorsun mafya.
Yazık olur sana. Niye ben konuştum biliyor musun? Paşanın paşanın şeyine, durumuna düşeceğim. Bütün apartman, ben bu apartmanın yöneticisi ya.
Paşa kim ya? Ha.
Bütün bu apartmanın sakinleri geldi. Bir hafta toplantı yaptı her gün. Her akşam gece on ikiye kadar. En son dedim dedim abi ben burada yatıyorum dedim, ben kulak misafiri oldum.
Bırak keşke bizimki yapsa.
Dedim ne hayırdır? Ya dedim sen sen yapacağın tek şey dedim, tutacağım anahtarları fırlatacağım dedim. Ben onu yapmıyorum lan diyeceksin. Aranızda yapacak olan varsa buyursun.
Arkadaş bizimkine de diyoruz.
Ondan sonra hepsi tamam. Sensin baba dedi. <laughs> Eyvallah. Vallahi hepsi tamam dedi. Sensin ağa. Ya dedi biz bokunuzu temizledik, şunu yaptık, çatı yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Ondan sonra yaranamadık, kötü oldu.
Bırak keşke bizimki de.
Lan gidin yapın dedi.
Muhsin abi keşke bizimki de bunları yapsa. Vallahi yüreğine dert olmaz apartmanın. Bizi
Adam fıtık oldu ya, fıtık oldu adam. Ameliyat yaptı, fıtık ameliyatı.
kardeşim bak. Yalı, bak bak biz bak bak çatı yalıtımı yaptırdık.
Daha ne yapsın adam ya? Hammallık yapıyor ya.
İyi dinle. Çatıyı yalıtım yaptırdık. Bu adam Gürcistan'a gitti. Bir buçuk ay gelmedi abi.
<coughs>
Çatıdan ben uğraştım işçilerden.
Tamam İhsan, bu bunların şeyi sorulmaz. Niye? Ya İhsan iki gözüm ben gidiyorum, benim yerimi kapat. Beni yani şey yap, beni idare et, tamam bunlar baş tacı.
Boya yapıldı.
He ya bunlar abi, bunlar istisnalar, bunlar şey.
Boya asan, binanın içini binanın içini boya yaptırdık. Hiç sesini çıkarmadan çekti gitti abi. Adam başı dört yüz lira para toplanacak. Yok iki yüz hı? iki yüz elli lira mı ne para toplanacak?
Ah bu parayı bulanım ben.
Haydi kapı kapı gez abi, iki yüz elli iki yüz elli para topla, boyacıların parasını ver.
E bu benim işim mi? Bu genin işi. Yalıtım yapıldı abi. Buz gibi hava yine böyle kışın. Adamlar çatıyı betonu sabunlu suyla yıkıyorlar. E, şeyli, tazikli suyla. Tankerin biri gidiyor.
Bak şunu dövdük şunu, şu, şu yolu kesiyor ya şunu. Borsacı. Bunu dövdüm burada.
Borsacı mı?
He.
Ne borsacısı?
Borsa oynuyor. Bir çocuk sikiyor ya. Geldi bana sığınıyor gece saat onda.
Hangisi bu?
Çok kötü dövdüm bunu ya.
Kırmızı bisiklet, kırmızı şapkalı mı?
Yok yok gitti.
Gülten abla gelmeden ben bir tuvalete geçeyim abi.
Gitti gitti.
Gülten abla gelmeden bir tuvalete.
He he. Kitleyecek ha.
Gerçekten böyle biri var ve dışarıda elini kolunu sallayarak mı geziyor?
İyi akşamlar abla.
Dayı, böyle biri var ve dışarıda elini kolunu sallayarak mı geziyor?
He? He he buraya Asiye çocuk indiriyor sikiyor. Gelmiş çocuğum abisi kovalıyor, sana anlattım değil mi?
Hı.
Geldi bana sığındı gece. Tuttum bunu bir dövdüm abi.
Kim bu gülüyor?
Hı? Bu deli ya. Bu raporlu raporlu. كيفك أصيل؟ روح على البيت روح صار صار تأخرت. صار بالليل عين.
Yürü gidelim.
Haydi.
Hasta, hastahanaya.
Ya benim işim var abi. Ben